Bugün İspanya deplasmanında bir takım nasıl oynarsa Montella'nın da hakkına düşeni vermek lazım ki Türkiye onu oynadı.
Tabii canım. Abi Montella'nın
Türkiye onu oynadı. Montella bu işi çözdü. Artık Montella ilk geldiği zaman milli takım teknik direktörü değildi. Ama zaman geçtikçe kaoslarda Türkiye Futbol Federasyonu'nun içinde kaoslar da bitince, ayıklanmalar da başlayınca Montella da artık Avrupa'da, uluslararası liglerde, bu arenalarda nasıl sistemin iş yaptığını görüp uyguladı ve şu anda biz aslında sabrımızın meyvelerini yiyoruz. Biliyoruz ki Montella ile ilgili hiçbirimizin ümidi yoktu. Ama ben de dahil bütün hepimizi şaşırttı mı arkadaşlar? Şaşırttı. Doğru mu? Chat doğru mu?
Abi Hollanda maçından sonraki yorumları hatırlıyorum.
Şaşırttı.
Evet.